Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Abime kışkırtma. Hadi bakalım yapalım. Hadi bakalım. Birinci kamera. Birinci kamera olacak. Daha başka kamera yok bizde. Hadi bakalım. Bunu hazırlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci kamera oldu. Şimdi ne şakası? Fenerbahçeli oldum şakası. Şimdi yapacağız. Fenerbahçe şarkısını açacağım. Gümbür gümbür. Azıcık olsa da siz çok duyacaksınız. Hadi bakalım. F. F nerede be? F yok mu? <laughs> Göremiyorum gözümün önünde F. Ben şunu açıp geliyorum. Arkadaşlar tamam mı? Evet arkadaşlar açtım.
Sarı ve lacivert
Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Bir saniye. Arkadaşlar. Hemen geliyorum. Tuvaletim geldi. Bir saniye. Abim inşallah buraya. Arkadaşlar geldim, şimdi açıyorum.
boyadık her yeri. Bir ömür geçse bile unutamam Fener'i.
Abi gelsene.
Sarı ve lacivert ve lacivert ve lacivert ve lacivert ve lacivert boyadık her yeri. Bir ömür geçse bile unutamam Fener'i.
Gel bir gel.
Dört yıldız az, bizde beş yıldız var. Arkamızda Mohikan, kalemizde panter var. Avrupa kupan olmasa konuşamazlar. Kadıköy'ün ortasında bekler taraftar. Dört yıldız az, bizde beş yıldız var. Arkamızda Mohikan, kalemizde panter var. Avrupa kupan olmasa
Ne oldu abi?
O ne?
konuşamazlar.
Ben Fenerbahçeliyim bundan sonra.
Kadıköy'ün ortasında bekler taraftar.
Kafanı kırarım bak he.
Sarı ve lacivert boyadık her
Ne oldu?
Fenerbahçe ne?
yeri. Bir ömür geçse bile unutamam Fener'i.
İşte olacağım.
Sarı ve lacivert boyadık her yeri.
Olmaz, kafanı kırarım.
Bak.
Bir ömür geçse bile unutamam Fener'i.
Abi buraya gel, sen gel. Gel.
Ver alevi yansın her yer sarı lacivert.
Gel. Gel gel oğlum, gel lan.
Olmaz.
Çiğnetiriz yeri göğü geçerken bak maziden.
Fenerbahçe olmaz.
Oğlum buraya gel, doğru düzgün konuşalım.
Fenerbahçeli olunmaz bu olur ki ezelden.
Sen Galatasaraylı olacaksın.
Bir ömür geçse de vazgeçemem Fenerbahçe'den.
Hayır olmayacağım.
Seni döverim ha.
Ver alevi yansın bak maziden. Fenerbahçeli olunmaz bu olur ki ezelden. Bir ömür geçse de vazgeçemem Fenerbahçe'den.
Dur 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 abi. Abi bak. Hatta şarkı bile buldum. Ha?
Geç kafanı kırarım bak he.
Ya niye? Ben ne yapıyorum? Dur.
Fenerli olamazsın.
Niye?
Olmaz.
Olmuş.
Olmaz.
Oldu ya herkes.
Sen doğmadan beri şampiyon olamıyorlar. Ne Fener'i?
Fener alacağım. Oo Fener.
Ne yapıyorsun lan? Vurma.
Hadi git yürü.
Ay.
Hadi yürü yürü yürü. Bir daha da benim yanıma gelme.
Gel buraya gel gel. Gel. Sen niye beni dövüyorsun?
Ha.
Abi sen niye böylesin ya? Bir şey diyeceğim abi. Ben Fenerbahçeli olacağım bundan sonra.
Olma.
Olacağım.
Olma.
Bana ne?
Olma.
Bana ne?
Ol.
Bana ne?
Sevmem seni o zaman.
Olmayacağım.
Olma o zaman.
Fenerbahçeli olacağım. Bana ne? Bana ne?
Sevmem. Bak Fenerbahçeli olursan seni eve sokmam ha.
Sokma. Oldu. Allah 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 Allah.
Sokaklarda yatarsın.
Bana ne?
Köpekler yer seni.
Bana ne? Allah'ım ya Rabbim.
Bak yeter.
Bana ne olacağım abi? Seni de sevmem. Bana ne? Bana ne?
O YouTube kanalını kapatırım senin.
Niye kafa sıkıyorsun?
Ee, şifresini ben biliyorum.
Lan ne yapıyorsun?
Hadi yeter git.
Yürü git lan, bana ne? Allah'ım sen beni sevmiyor musun lan bundan sonra?
Hadi sevmiyorum bundan sonra.
Sen yürü git o zaman. Yürü git.
Hadi gidiyorum. Bir daha da benim yanıma yaklaşma.
Abi gelsene gel.
Heh.
Gel.
Ne oldu?
Gel. Orada ne var?
Ne var orada? Nerede?
Şuraya bak kamera.
Telefon, video mu açık?
He? Ne oldu?
Ne şaka?
Ne oldu? Şaka yaptım oğlum seni.
Ee, almazdım ki eve.
Almazsan ne yaparsın biliyor musun? Ne yapardın?
Ne yapardım? Sokaklarda yatardım.
Allah öyle olsaydı var ya. Oh şimdi oldum diyelim. Şimdi oldum. Beni döver misin?
Evet.
Oo Fenerbahçe. Şakadan şaka Galatasaraylıyız.
Tamam hadi video.
Hepimiz Galatasaraylıyız oğlum. Hadi bakalım videoyu kapatıl şekli sen de diyeceksin.
Hadi.
Like atın, abone olun.
Like atın. Kuzey'e abone olun.
Hiç öyle olmadı dövmek falan.
Evet. Like atın. Kuzey'e abone olun. Bildirimleri açın.
Yorum yazmayı unutmayın.
Evet. O kadar.
Evet. Hadi bakalım. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Bir daha kışkırtma gelsin diyorsanız like atın ve abone olun. Arkadaşlar hiç öyle sanmadım ha. Çok kısa oldu. Oh şansım oldu. Hadi ben kapatıyorum videoyu ya. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Like atın. Bu kadar zaten. Zaten önce söylemiştim ben ya. Görüş, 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 görüşürüz. Bay bay.